Yani bakın demin arz ettim ya, bizim Hasan Fehmi Başoğlu ilimde, ilmi kelamda bahusus çok muazzam bir alim. Ve <clears throat> kendisi dershane, efendim eski Osmanlı zamanından kalma ve Risale şeyin de başıydı. E, Müşavir Kurulu'nun başındaydı. Ben bir gün kendisine sordum. Bediüzzaman Hazretleri nasıl tanırsınız? Kardeşim dedi, onu biz imtihan ettik dedi. Biz imtihan ettik. Nasıl imtihan ettiniz? Dedi bir ders vekili arkadaşım vardı. Efendim dedik gel dedik, ya dedi şarktan bir zat gelmiş. Efendim Fatih'te Şekerci Hanım'da bir oda tutmuş ve odanın dışında da bir levha asmış. Her suale cevap verilir. Hiç kimseden sual olunmaz. Demiş ki gel biz de bir gidip soralım bakalım bilecek mi? Ya dedim böyle bir şey olmaz falan. İlk önce inanmadım. Israr edince peki demiş, ben ona gösteririm. Kabilinden diyor üç gün ben ilmi kelamdan üç sual hazırladım. Ama öyle müşkül sualler birini bilemez, öbürünü bilemez, öbürünü bilemez, öbürünü bilemez. Ve e, o kardeş de e, efendim <clears throat> ilmi belagattan hazırladı. Gittik diyor. Baktık hakikaten sıraya dizilmişler. Böyle sırayla elinde her birisinin bir kağıt. Sırası gelen giriyor. Efendim sualini soruyor ve çıkıyor. Bize sıra geldi diyor. Girdik. Efendim biraz da oturduk. Efendim niye İstanbul'a teşrifiniz? Kardeşim demiş. Şark Hamide alayları idare etmekten çıkmıştır. Ben Sultan Abdülhamid Han Hazretlerine bir teklif yapmaya, yani bir istida vermeye geldim. Ne istidası? Efendim demiş, şimdi artık zaman ilerliyor. Evet, hem tefsir, hadis, fıkıh, kelam efendim okutulacak, hem de fizik, kimya, coğrafya, astronomi, jeoloji bunlar da okutulsun diyor, istiyor. Böyle bir istida vermeye geldim diyor. Hakikaten istidasını vermiş. <laughs> Evet. Şimdi tabii o efendim e, şey oranın e, şeysi neydi ismi onun e, efendim dahiliye vekili, o da şeye bakıyor efendim.
Dahiliye vekili mi abi? Dahiliye vekili mi?
Diyor ki e, peki evet diyor, sizin istidanız şeye verilmiştir diyor. E, vekalet şu, şu, e, Vekiller Şurası'na verilmiştir diyor. E, icabına bakılacak diyor. Size şimdi diyor efendim işte e, bilmem kaç altın verir, ver, daha da artırılacak diyor. Siz memleketinize gidin diyor. O da cevaben diyor ki diyor maaşın tacili, teklifin tecili. E, yani benim maaşımı tacil ediyorsunuz, benim teklifimi de tecil ediyorsunuz. Bu neye binaendir? Ben gitmeyeceğim diyor. Bana efendim ben şeyle padişahın görüşeyim. O e, şey diyorlar, birbirine bir e, kelamdan bir şey oluyor, bir münakaşa oluyor. Ondan sonra Bediüzzaman Hazretleri'ni efendim akıl hastanesine gönderiyorlar.
Akıl hastanesindeki doktor da üstadı muayene ediyor. Sorular soruyor. Bakıyor ki harika cevaplar veriyor. Raporunda diyor ki eğer dünyada bir akıllı varsa belki budur diyor. Ve ondan sonra iki mektebi musibetin şehadetnamesi, orada böyle bir kitabı var. Bir mektebi musibet efendim akıl hastanesi. İkinci de Toptaşı cezaevi. Ondan sonra da o otuz Mart hadisesinde o üstadı oraya koyuyorlar. Oradan mahkemeye çıkarıyorlar. Tabi onlara Üstad Hazretleri orada on bir buçuk cinayetim var. Bizzat ben kendisine ilk gittiğimde bana kendisi de anlattı o müdafayı. Dedi ki beni pencerenin kenarına oturttular. Baktım diyor Beyazıt Meydanı'nda on beş kişi asmışlar, sehpalarda sallanıyorlar. Beni de korkutmak istediler ki işte biraz sonra öyle sallandıracağız. Fakat elhamdülillah korku gelmedi diyor. Ve Hurşit Paşa Reis, sen de mürteciymişsin, sen de gericiymişsin, sen de şeriatı istemişsin. Paşa paşa diyor, senin gözünü muvahhidinin kalemlerin uçları patlatırım. Evet diyor, ben şeriatın bir meselesine bin ruhum olsa fedaya hazırım diyor. Çünkü şeriat sebebi adalet, mahzı fazilettir diyor. Fakat ihtilalcilerin isteyişi gibi değil diyor. Ve sayıyor, evet diyor, beni on, ben on bir buçuk cinayet işledim ki beni buraya getirdiniz. Her bir cinayet de o memleket çapında bir hizmet. Mesela diyor, otuz bir Mart'ta meşrutiyet ilan edilince evvela ben alkışladım ve sadarat vasıtasıyla efendim şarktaki aşiret reislerine telgraflar gönderdim. Bunu hüsnü kabul ediniz. Bu bizim hürriyetimizin başlangıcıdır. Sonra sekiz tabur isyan etti, beni götürdüler. Orada bir nutukla onları bastırdım diyor. Ve, ve gördüklerime de karışmayın bu hadiselere diye şey ettim diyor. Bilakis onları efendim tahrik değil, ben yatıştırma yönünden bakıyorlar ki hakikaten şey ve beraat veriyorlar. Ve ondan sonra yaşasın zalimler için cehennem deyip çıkıyor. Bunları anlattı filan. Ha diyeceğim, o zaman Bediüzzaman Hazretleri yani hakikaten he, şunu diyor ki biz sualimizi sorduk diyor o Hasan Efendi. Vallahi diyor, bizzat bana kendisi anlattı. Sanki bir mübarek diyor benimle üç gün berabermiş gibi ezbere diyor. Öyle bütün nakilleri, hep bütün kitaplardan nakilleri anlattı. Daha benim bakamadığım kitaplara da oradan da nakille yaptı. Efendim hakikaten Bediüzzaman, yani zamanın harikası manası ile biz o zaman Osmanlı uleması bu, bu lakabı verdik diyor. Arkadaş da bir belagattan sordu. O da aynen şey etti. Bakın burada eskiden belki bilirsiniz Hamdi Kasaboğlu vardı. Ee, şeydi, vaizdi, Burdurlu. Üstad Hazretleri Burdur'a, Burdur'da nefyedilmiş, orada birkaç ay kalmış. Diyor ben gittim, kendisi Ezher'den mezun. Mısır'daki Ezher Üniversitesi'nden. Efendim dedi ki, demişler ona işte şöyle alim ben, ben şimdi gösteririm demiş. Efendim bir mecmua almış, Arapça mecmua. Bizzat bana kendisi anlattı.
Dedi o da pek, üstad da pek tutmazdı. Ben de o da alim, ben de alim derdi. Filan. Dedi ki mecmuayı verdim eline. Şöyle bir baştan sona okudu. Sonra elime verdi. Bak bakalım hatırımda kalmış mı dedi. Vallahi dedi iki dakikada bir sefer okumakla ezberlemiş dedi. Yani Cenab-ı Hak. Şimdi bakın bizim Ankara müftüsü vardı. Sadık Başgöze. Eski Erzincan müftüsü. Ben ondan çok beraber bulunduk. Dedi ki ben Bediüzzaman'la dedi dört sene beraber gezdim dedi. E bizim Erzincan'a götürdüm. Bizim kütüphaneye oturttum. Kendisi masaya oturdu. Ben de kitapları birer birer çıkarıyorum. E, efendim filan kitap diyorum. Diyor, bak ha kardeşim bir zaman nazar etmiştim diyor. Başlıyor ezbere okumaya. Nihayet şerh-i mevakıf ki bu ilmi kelamda çok e, böyle her birisi üç dört e, santim ve dört beş cilt. Başladı diyor. E bakalım bir zaman nazar etmişti diyor. Bir buçuk büyük sayfa okuyunca kitabı elimden bıraktım. Allah aşkına bunun sırrı nedir demiş. Kardeşim yemin ettirdin demiş. Benim Cenab-ı Hak öyle bir hafıza ihsan etmişti ki, etmiştir ki, efendim bin sayfalık bir kitabı okusam bir kelimesi unutmak elimden gelmez. Cenab-ı Hak böyle bir hafıza. Ama o hafızayı da korumuş. Bakın nasıl? Hiçbir zaman bir kadına böyle bir harama bak. Bakın şeyde böyle hadiseler, bir e, şeyler o zaman İstanbul'daki efendim bazı hocalar, onun arkadaşları şey Eyüp Sultan'a gidecekler, kayığa bindik diyor. Ve Rum kızları da açık saçık ve sahilde kenardalar. Onların yanından geçiyoruz. Birisini de şey etmişler, vazifelendirmişler. Bakalım bakacak mı diye sen onu kontrol et. Bundan sonra ta gidinceye kadar hiç bak. Vallahi diyor, hiç, hiç bakmadın diyorlar. Diyor, ilmin izzeti bana baktırmıyor diyor. İlmin izzeti. Tahir Paşa'nın konağındayken dört kızları varmış. Yemek getiriyorlar, hizmet ediyorlar. Hiçbirisine bakmıyor. Hangisi büyük, hangisi? Diyor ki bir hoca geldi diyor. Efendim o da işte misafirdi. Birkaç günde hangi büyük, hangi küçük bilemez. Fakat ben Cenab-ı Hak bana baktırmadım diyor. Yani kendisi hayatta ve o şey Cenab-ı Hak o. Çünkü efendim şimdi bakın bizim hafızalarımız gittikçe körleniyor. Neden? Televizyonlar, ondan sonra gazeteler, ondan sonra da dışarıdaki vaziyetler insanın hafızasını tamamen dumura atıyor. Bakın İmam-ı Şafii Hazretleri ezberliyormuş dersini. Bakmış ki zorlanıyor. Hocasına sormuş. Efendim zorlanıyorum, hafızam gittikçe zayıf. Haram nazar nisyan verir. Haram nazar unutkanlık verir. Harama bakma demiş. Hakikaten bugün işte asrın hastalığı unutkanlık. Unuttum, unuttum, unuttum. Değil mi? Onun